Bugün sizlerle beraber e, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dünya Süper Lig oynuyoruz arkadaşlar. Haydi başlayalım. Buraya. Boş boş. Bugün Dünya Süper Lig oynayacağız. Ben önceden karar veriyorum ne oynayacaklarımıza falan. Ee, bu kanaldaki e, ilk videom değil, üçüncü videom bu ne? Arkadaşlar bu arada mikrofondan konuşuyorum. Çünkü telefonda pek ses gelmediği için. Şunu ta şuraya koyalım ya. Evet arkadaşlar, Türkiye ve Wales. Defterler olmaz da. Wales. Arkadaşlar ben ameliyata girmiştim. Birkaç gün video çekemedim. Şu an hala ameliyatlıyım. Evet arkadaşlar, ben bunu ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, başlayalım. Şarj da azalırmış ya. Neyse. Şarj zaten on bir. Şarjda şarj. Şarj tam şey. Lan top nereye? Evet arkadaşlar. Kaydı. Oha! Arkadaşlar ben e, en kolayını seçmediğim için oldu galiba bu. Ben niye şeye attım ki, taca attım. Hiçbir fiyor şeyim yok. Al. Çelik likrik da biliyorum da nasıl tam yazılmamış ki. Ya kaleciyi kaysam mı? Kayamıyoruz. Şu kırmızı kart alır. Yazır ki. Üf, Çakanoğlu. Yuh! Full. Ya Çakanoğlu'nun bacağına vurdu. Gördünüz mü arkadaşlar? Bacağına vurdu. Şarj bu arada on. Şarj şarjda.
Bu maç biraz zor olacak çünkü ben zora ayarladım biraz. Ama Türkler Türkler zoru gene de şey yapar. Oha! Bu ne lan? Oha arkadaşlar, bu ne? Arkadaşlar bu arada Türkiye ile Ermenistan'ın maçı vardı, gördünüz mü? Çok güzel bir maçtı. Kerem, Kerem'in golüyle çok güzel bir şey oldu. Koş hadi koş. Ya. Bu maç yenileceğiz galiba. Ama Türkler yenilmeyecek o Türkler. Çünkü biz Türk'üz. Hop. Hop gol. Uy. Arkadaşlar kol, kol arasından geçti galiba top. iki bir yapacağım onu. Bunlar kafan nasıl bir şey anlamadım. Oha. Hop. Oo, iyi bir gol olabilirdi. Korner direği. Hop. Oha arkadaşlar rovaşata atacaktık, atamadık. Bu ne ya? Şimdi bu maç bitince bir ya da bitmeyecek. Penaltı yapacağız. Sonraki devreyi oynamayacağız. Penaltı oynayacağız yani. Uy! Arkadaşlar nasıl oldu ya o? Arkadaşlar kusura bakmayın, bayağıdır video çekemiyorum. Ameliyat oldum. Ben oyun oynarken mikrofondan konuşamıyorum arkadaşlar. Sadece şeyde. Ho! Uy, mükemmel bir gol olurdu ya. Aşırı iyi bir gol olurdu. Ama tam gol yerinden atmışız free kick'i. Hadi hadi. Yazirdi. Uy, aldı topu. Hop. Ben Lan ne nasıl faul ya? He. Uzun pas rekoru. <laughs> Arkadaşlar uzun pas rekoru. on bin tane. Sonraki devreyi oynamayacağız. Arkadaşlar maçın yarısı kırk beş kırk beş oluyor ya. Hatta artı beş oluyor. beş dakikada uzatılıyor maç.
Arkadaşlar burada Türkiye olmazsa biz ne yapacaktık? Top. Uy. Hadi at. Hadi vur. Lan yuh. Bu ne lan? Lan bu ne? Ama bir bir şu an. Üf. Şöyle olmaz öyle. Şöyle olur. Oh, olmadı gene. Oğlum böyle oynamak zor ya. Arkadaşlar böyle ben tabletimden oynuyorum. Küçük geliyor telefona. Şey telefona diyorum, tablete. Böyle oyun küçük geliyor. Ben tabletimden oynuyorum. Daha zor. Hep telefondan oynuyorum arkadaşlar. Tacı attı bile. Oha, tekrar taç. Kaydık değil taç bu. Zaten öyle oluyor. Hadi hadi. Al şunu artık, yeter be. Lan nereye atıyor bu Karakan topu? Allah. Dur şöyle. Oo, ne oldu? Atamadı golü. Bebe Vales. Atamıyor ki oğlum. Şöyle. Uf be. Arkadaşlar şöyle bir kaydım adama. Şöyle verdim. Arkadan ver kaç. Arka ver kaç. Ar evet ver kaç yaptık. Ver kaç. Yani verip kaçıyor. Pas verip kaçıyor. Lan kaleciye mi veriyoruz? Ya bir bir şu an maç bir bir. Tam bir bir yani. Onu iki bir yaparsak mükemmel olur. Aynı Ermenistan Türkiye maçı gibi. Ben o maçı izledim. Kerem'in golüyle. Her şey Kerem'in golüyle. Kerem'in golü öyle bir şut, uzun şuttu ki üf diyorum arkadaşlar. Oğlum biz şu ana kadar kaç faul yaptık? İki faul yaptık kaç? Hatta şu an hiç sarı kart alan da yok. Sonraki devreyi oynamayacağız. Maç bir bir. Adam oynuyor, gelelim. Evet arkadaşlar. Bu ne ya? Bu nasıl oyun anlamadım. Gelelim. Gösteriye. Dostluk değil penaltı.
Poland de Algeria. Lan bu ne lan? Dur. Şunu şöyle yaptık. Heh. Deplasmanız. Çok kolay diyelim. Önceden zor dedik ya. beş dakika. Ya da üç dakika. üç üç. üç dakikalık bir penaltı maçı.
Hayvanlara asla cezasız kalmayacak. İyi Parti.
Evet arkadaşlar başladı. Oha tuttu. Tutabilirsin Carkir. Ben sana güveniyorum. Oha bizden öndeler. Ben şöyle atayım da. Oha lan. Adama bak. Onu bile tutamıyor mu ya? Vallahi deli. Gol be! Gol be! Şimdi ağlıyorlardır. Onu bile tutamıyorsan senin ben ta şimdi Carkir mi diyeyim? Adını bilmiyorum. Şöyle. Gol. Out, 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 out. Şimdi nereye atacak? Şu tarafta. Vallahi sen beyinsizsin ya. iki dört tekrar maç yapalım. İki farkla yendiler.
Hayata karıştığın anlarda kalabalıklardan kaçmak isteyebilirsin. Strepsils Defense, bağışıklığını destekle.
Bu ne ya? Bu ne bu ne? Kötü kötü. Hiç bilmiyorum. Bu sefer yeneceğiz lan sizi. Olun lan. Gol. Ne oldu? Ağlamayın. Algeria. Ağlama Algeria. Ha, gol attılar. Çok daha umuruma da geldi. Ben şuraya doğru atacağım. Hop, gol. Oo, ne oldu? Ho, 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 ho. Ho. Neyse. Şurayı. Hop. Oy, nereye gidiyor lan? Vallahi deli.
Şuraya git. Değil. <laughs> Oy, ama iyileşmiş ama bu ya. Çok iyileşmiş bu. Aa tuttu. Allah tuttu. Ben senin kaleciliğini tamam. Aa, direkt. Deli. Dire. Direkt. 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 Şöyle. Uy. Gol. Ama ben oradan atmıyorum ki. Biz de dört iki yendi. Siz bizi dört iki yenmiştiniz. Biz de sizi dört iki yendik. Penaltı zaten bu penaltı maçı. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Mikrofona bağıracağım. Dur. Mikrofona bağıracağım. Neyse.